Geçen gün size anlatmayı unuttum abi. Benim eski patronun odasına girdim, tamam mı? Vurdum kapıyı. Dedim ne kadar para verirsen ver dönmem dedim. Ne dese beğenirsin?
Ne dedi abi?
Evet, dönerler geldi.
Allah!
Acılı, sade senin.
Eyvallah. Çok güzel be abi.
Kim? Buket mi?
Ne buketi oğlum? Döner çok güzel.
Benimki nerede?
Bilmiyorum abi.
Şimdi söyle bakalım. Ustan döneri nasıl yapıyor?
Evet, çabuk söyle. İçine ne koyuyor?
Nasıl pişiriyor?
Abi her sabah bir kamyon geliyor. Ustam kamyondan döner alıyor.
Evet oğlum, çabuk söyle.
Ustam döneri takıyor. Sonra dönüyor.
Ne dönüyor ne?
Döner dönüyor.
E arkadaşım sen desene ustam döneri Dostlar Döner'den alıyor diye. Gel dostum gel. Ustana de ki bunların hepsi çok aç de. Doymazlar de. Beş tane, altı tane, on tane daha getir. Yirmi tane getir. Çok açız çok. Hadi çabuk. Geleneksel Anadolu lezzetleri Dostlar Döner'in usta ellerinde daha da lezzetleniyor. Dostlar Döner.